Dünyanın neresinde olursan ol veya mevcut koşulların ne olursa olsun, birkaç dakikanı ayırıp hayatındaki biri veya bir şey için teşekkürler demeni tavsiye ederim. Bu basit hareket farkındalığını anında artırır çünkü dikkatini doğrudan üzerine çeker. Şu an iyi olan ne? Bu ise hayatındaki iyiliğe odaklanmak, aynı şeyi daha fazla çekmek için seni bir titreşime sokar. Bize iyi şeyler geldiğinde zihnimizi ilahi güce ne kadar minnettarlıkla sabitlersek, o kadar iyi şeyler alırız ve o kadar çabuk gelirler. Bunun nedeni basitçe zihinsel minnettarlık tutumunun zihni kutsamaların geldiği kaynakla daha yakın bir temasa çekmesidir. Ancak minnettarlıkla ilgili bilmeni istediğim komik bir şey var. Bunun yeterli olmadığını anlamak. Birisi minnettarlığını ifade etmenin minnettar olacak daha çok şeyi hayatına getirdiğini anlasa bile bazen buna dirençlidir. Bir süre önce kendisini bu konumda bulan bir kadınla tanıştım. Haftalarca her sabah kendine neye minnettar olduğunu sorduğunda vücudu gerilmiş ve zihinsel çalışması boşa gitmiş. Hayatında doğru olana ne kadar çok odaklanırsan, hayatının o kadar iyi olacağına inansa da bir kısmı oraya gitmek istemez. Öyleyse bu kadın neden dirençliydi? Biraz ruh araştırması yaptığında keşfettiği şey şu olmuş. İlişkisi artık ona hizmet etmiyordu. İş yerinde mutsuzdu ve heyecan duyduğu bir iş bulmakta zorlanıyordu. Ayrıca 2 haftada bir arkadaşlarıyla yemeğe çıkmayı bırakmıştı. Kendine çok meşgul olduğunu söyleyip duruyordu. Resim ve yazı da dahil olmak üzere sevdiği her şeyi yapmayı bırakmıştı. Günlük hayatını düşündüğünde öfkeli bir insan haline geldiğini fark etti. İşinden şikayet etti, kocasına dırdır etti ve işlerine neden başlamadığı konusunda bahaneler uydurdu. Kafasının içindeki sesi bastırmak için çok daha fazla televizyon izlemeye başladığını fark etti ve sonunda kendine hayatını değiştirme zamanının geldiğini söyledi.
Onun minnettarlığa gösterdiği direnç, onun en yüksek hayrına göre yaşamadığı hissini yansıtıyordu. Bu yüzden herhangi bir mutluluğu deneyimleme konusunda isteksizdi. Tüm bunları gün ışığına çıkardığında kendisi için daha otantik ve neşeli bir hayat sürmesine izin vermek için adımlar atmaya başladı. Mesela an itibariyle buna müsait olduğu için işini bırakıp kendi işini kurdu ve yeniden resim yapmaya başladı. Çok geçmeden tekrar iç huzurunu kucaklayabildiğini ve minnettarlığını ifade edebildiğini fark etti. Peki seni ne engelliyor? Onunki kadar karanlık gelmeyebilir ya da daha kötü de olabilir. Yine de her ne sebeple olursa olsun bazen kendini minnettar hissetmeye dirençli bulabilirsin. Ancak bu sadece seni incitir çünkü sahip olduklarına minnettar olduğunda kendini iyi hissetmek için daha çok çeker. Minnettar olmadan fazla güç kullanamazsın. Çünkü senin güçle bağ kurmanı sağlayan şey şükran duygusudur. Şu anda minnettar olduğun 3 şeyi düşün. Şimdi bunlardan sadece birini sevdiğin ve güvendiğin biriyle paylaşmanı istiyorum. İlk olarak sana dediğimi ben yapayım istersen. Bu değerli bilgileri dünyanın her yerindeki milyonlarca insana aktarabildiğim için çok minnettarım. Bu senin için De minnettar olduğum anlamına geliyor. Sensiz her gün yapmayı kesinlikle sevdiğim şeyi yapamazdım. Şimdi senin sıran. Minnettar olduğun bir şeyi paylaş sevdiklerinle. Neşe ve sevgiyi yaymanın ve herkesin titreşimini yükseltmenin kolay bir yolu olacak bu. İşler ne kadar zor görünürse görünsün veya ne kadar meşgul olursan ol, günde en az bir kez minnettarlığı uygulamaya ada kendini. Hayatının daha zengin
.
Olacağına söz veriyorum ve seni içindeki ilahi güç ile bağlı tutacağına.